Depremin büyük yıkıma neden olduğu Malatya'da afetin ardından düşen alabalık ve alabalık yavrusu üretimi devlet destekleriyle artmaya başladı. Kentte dokuz bin tona ulaşan alabalık, elli iki milyonu bulan alabalık yavrusu üretimi depremlerin ardından düştü.
Deprem bu e, sektörümüzü açıkçası etkiledi. Geçen yıl dört bin tona kadar bu üretimimiz düştü.
Deprem nedeniyle yirmi iki tesisin zarar gördüğü Malatya'da geçen yıl dört bin ton civarında olan alabalık üretimi, destekler sayesinde bu yılın dokuz ayında altı bin iki yüz seksen tona yükseldi.
Deprem etkilerinin yavaş yavaş gitmesiyle beraber üretimimiz de hızlı bir şekilde artıyor. Yine e, bu üretimimizi de on bin tona kadar çıkarmayı hedefliyoruz. Hakeza yavru alabalık üretimimiz de elli üç bin ton, elli üç milyon ton kapasitemiz var ama hali hazırda yaklaşık on üç ayrı tesisimizde e, yaklaşık otuz bir milyon e, bizim yavru alabalık üretimimiz devam etmektedir.
Alabalık üretiminin yeniden yükselişe geçmesinde devlet destekleri önemli rol oynuyor.
Şu anda yaklaşık bir nokta sekiz T L kilogram başına bakanlık olarak destek veriyoruz. Tabii de biraz önce ifade ettim, de, deprem süreci geçirdik. Bu deprem sürecinde işte zarar gören üreticilerimize hakeza yaklaşık on üç buçuk milyon ton, on üç buçuk milyon civarında bir desteğimiz oldu. Yine e, gerek ekonomik yatırımlar ve gerekse Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu kapsamında tesis yapımında desteklerimiz oluyor çok büyük oranda.
Yaşanan felakete rağmen üretimden kopmayan Gökçe Dulkadir, genelde Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde yoğun olarak çalıştıklarını belirtti.
yüz otuz beş ton canlı ağırlık kapasitesine sahip on dört milyon kuluçka ruhsatı mevcut. Ee, e, geçen e, iki bin yirmili yıllarda fotoperiyot dediğimiz bir sistem sayesinde yıl bazlı, yavruya dayalı, yumurtaya dayalı bir üretim gerçekleştirdik. Ee, Kahramanmaraş ağırlıklı, Elazığ Malatya bölgesi e, ağırlıklı. Onun haricinde Erzincan e, tarafında çalışmamız var, Van'da çalışmamız var. E, genelde Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesiyle ilgili biraz daha e, yoğun olarak çalışıyoruz.
Tarım ve Orman İl Müdürü Akar, üretim yapan çiftçilere desteklerin her platformda süreceğini ifade etti.